Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. İyi seyirler diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi bakalım. Evet, devam. Şimdi en son burayı almışız. Buradan ikizlere doğru ilerleyelim. Bu arada bizim bir dev ordumuz var. Evet. Sadece şundan dolayı gözükmüyorlar. Burada alttalar çünkü. Niye bu kadar alttalar hiçbir fikrim yok. Şöyle yukarı aldığım zaman artık bence daha fazla gözükmeye başlayacaklar. Teşekkürler. Gayet iyi ilerliyoruz da şunlar çok sinirim bozuyor benim de. Burası böyleyken de gidip orasıyla savaşamam. Çok saçma oluyor. Aşırı saçma oluyor. Neyse bir toplanın bakayım. Kaç kişi var bizden? Tamam. Yarılarına vardıysak kuşatmayı koyalım. Zaten dışarı çıkıp saldıracak göt bunlarda yok. Ondan eminiz artık. Braavos'a 14.000 haraç ödeyeceğiz. Mükemmel ya. Mükemmel. Ödeyelim. Adamların 3 katıyız neredeyse. Para ödeyelim. 15.000, 14.000. Yok, sıkılmıyorlar bundan. Bundan gerçekten sıkılmıyorlar. Ben artık şeyi düşünüyorum. Ben bunları görmekten sıkıldım. Orman haydutuymuş falanmış filanmış. Bunlara asker yollayıp bizim artık taktiğimiz de iyiydi diye hatırlıyorum. Zaten duvar indirdikten sonra içeride öyle zor bir şey kalmıyor. Orduyu her seferinde aşırı yükseklerde tutacak nüfusa da sahibiz. Yani çok fazla insanla gezecek nüfusa da sahibiz. Orduyu her seferinde daha böyle yükseklerde tutup bunlara asker yollayacağım ben. Sıkıldım bunları kesmekten. Doğru düzgün garnizon, doğru düzgün asker görmek istiyorum artık. Braavos'a Braavos. Bu sadece bu krallık şeyden, gece kralından kalanlar artık hızlıca bitsin istiyorum. Yordu ve sıktı çünkü artık hani. Hadi lan 24.000 canı kaldı hadi. İndirin şu duvarları.
Gri dar ağacı. Al sana oy vereyim. Seninle aram kötüymüş biraz. Ulan Starklar niye katılmadı bize ya? Acaba Stannis bir yere gidecek mi yine? Başka bir yere katıldım veya şimdiye. Bizim haricimizde kim varsa katılıyor çünkü. Bir biz istemiyor. Hadi alın gelin. Oo, çok gereksiz ölüyoruz ama ya. 406 kişi nedir amına koyayım? Ben girmediğim zaman da boku çıkıyormuş. 406 kişilik bir olay yok çünkü orman haydutlarında. Yok, böyle de olmuyor. Çok aşırı saçma oluyor. 406 kişiyi ben kolay bulmuyorum. Hele bir de bunun 16'sı 27'si benim ordudansa iyice sıkıntı. 242 taktiğim var benim. Böyle olmaması gerekiyor. Neyse, adil pazara doğru ilerleyelim. 755 kişiye kadar düştük. O zaman konuştuğumuz gibi çok azalanları atıp şöyle yerine varsa şunlardan alacağız. 5 gün 4 gün gelsinler sonuçta hani. Hep 1200'lerde olursak 400 kişi kaybede kaybede oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Jaqen'e veriyoruz. Bence Aegon Targaryen'a verelim. Oğlu herhalde onun. Tipi çok benziyor. Öldü mü lan Aegon Targaryen acaba? Ne? Ya siz ciddi misiniz ya? Yetişemem ki oraya kadar ben. Neyle gideyim? Uçayım mı? Ejderham var da o kadar hızlı gitmiyor. Gitse binerdim. Sadece hızlı gitmek için bile olsa binerdim şu an üstüne atlamıştım çoktan. Benim şehri bir kaptırmadığınız kalmıştı gerçekten. Elin 700 kişilik ordusuna yüksek ihtimalle öyle bir sayılır çünkü. Nerede onlar da sağlam ordu? Bir onlara benim şehri kaptırmadığınız kalmıştı. Onu da yaptınız ya bir şekilde. Helal olsun amına koyayım, ne diyeyim. Şaka gibiler. Ne saldırıya geçmiyorlar, ne savunmaya geçmiyorlar, ne doğru düzgün savaşıyorlar. Hiçbir şey. Öyle bam güm onunla barışalım, bununla barışalım. Tek bildikleri şey o. Lotus Körfezi. Bir yerleri alıyorlar gibi duruyor mu? Hep böyle bir oy veriyoruz. Zaten bir tane şehir buluyorlar amına koyayım. 70 kez aynı yere oy veriyoruz. Onun olsun, bunun olsun, onun olsun, bunun olsun. Alan da elinde tutamıyor ki amına koyayım şehri.
Ben bu arada artık kızımın mühendisliğine bakacağım ya. Bu ne amına koyayım? İğrenç bir mühendislik bu. Seviyesi çok yüksek olmasına rağmen bir de. Ya bir de adamlara 14.000 15.000 para veriyoruz. Benden toplam haraç niyetiyle 624 para kesiliyor ki biz bu kadar klanız ve bu aşırı büyük bir para oluyor artık. Ama hala adamlar gelip bizle savaşacak yüzü bulabiliyor kendilerinde. Gerçekten şaka gibi. Biz bunlara niye bu kadar iyi davranıyoruz asla anlamış değilim. Bu savaşa girmem gerekiyor çünkü yenilirler herhalde amına koyayım hani biraz daha böyle devam ederse. Ben artık öyle anlıyorum. Gidin savaşın, ne bok yerseniz yiyin ya. Hepinizden nefret ediyorum artık. Gerçekten hepinizden nefret ediyorum. Ne doğru düzgün savaşımı bilirsiniz, ne doğru düzgün şey bilirsiniz. Bunlar da klasik okçu. Burada bekliyorlar. Burada araya çok fazla milis kaynamış ama sanki. Bu kadar milis olmuyordu normalde. Ağacı ne kadar güzel bir yere koymuşlar, gördünüz mü? Ağacı öyle bir yere koymuşlar ki adamlara vuramadım neredeyse. Biri galiba taş tutturdu. Solda aniden çok fazla yazdı onun ismi. O kadar uzun. Benden daha çok ismi yazıyorsa taş tutturuyordur o. Ok yemekten savaşamıyoruz amına koyayım. Şuraya bak. Şaka gibi ya. Ya bir de bunlara dalmıyorlar ya. Bunlara dalmak yerine gidip gerçek krallıklarla savaşıyorlar. Niye acaba? Böyle devam ederse ben de öyle yapacağım bu arada. Sıkıldım çünkü para ödemekten sıkıldım ya. Elin götü boklu şeylerine, krallıklarına 14.000 para ödüyoruz. 14.000 neyin parası? Ne yap? Ejderhamızı mı çaldılar? Ne yaptı bu adamlar? Ne başardılar böyle? 14.000 para veriyoruz. 600-700 para verdiğimiz zaman çıldırdım, isyan ettim ben. Politikada zayıfız falan yazdım video başlığına. 14.000 para ödüyorken ne yazayım ben? Arkadaşlar bizi soyuyorlar. Hani gerçekten artık bunun başka bir şey olmuyor ki. Açıklaması olmuyor. Bizi soyuyorlar. Daha küfürlü bir açıklama yapmak isterdim ama bu küfürden de anlamıyorlar ki orospu çocukları.
Vereceğiniz kararlara sokayım sizin harbiden. Khalesi de bir ölmedi ya. Khalesi ölse en azından artık bu krallık belki başka birisine geçer. O belki farklı kararlar verir. Khalesi de bir de genç. Hani yüksek ihtimalle ölürse bile bizim karakterden sonra ölecek. 3-5 kişi kalmış, onlar da kale duvarlarında. Şurada şöyle takılıyorlar. Oğlum şöyle oynamalı yerde HS atma bildirim gelince çok mutlu oluyorum da o galiba bizim iyi nişancılığımızla alakalı değil. Tamamen okçuluğumuz skill'leriyle alakalı. Haydi bitirin ya. Bitirin. Gidelim gerçek insanlarla savaşalım. Yeter artık. Ben çok yoruldum. Cidden çok yoruldum. Beni yordular bunlar. Vallahi yordular. Sürekli aynı bok, sürekli aynı bok amına koyayım. Şu kapıyı da kıracağım lan. Zarar olsun. Bu şehir kime gidiyorsa da Allah belasını versin artık. Tutun bu şehri, kendi elinizde tutun. Direkt denizin karşısına geçip birilerine dalacağım. Çökerse çöksün oyun. Çok da umurumda. Zaten böyle çökmesi aşırı devam ederse hiçbir bok yapamayıp yüksek ihtimalle her yeri almışız gibi falan davranmamız gerekecek. Karşı tarafa geçemiyorum. Dothrak ordusu gördüğümüz anda oyun çöküyor amına koyayım. Orada ne yapıyordu lan? Onu da anlamış değilim hala. O da aşırı saçma bir bug. Ama bug var diye de oynamamazlık yapamam. Nereye kadar gitmeyeceğim? Buradaki şehirler bitecek çünkü bir gün. Bu arada yaşlı devler toplam 104 kişi öldürmüştü. Onu gördünüz mü? Çok hızlı geçtim ama anlık gördüm onu. Sadece beynimin anlaması biraz zaman aldı. Al kardeşim. Sikmişim sizin şehrinizi, bana kaldı sanki sizin krallığın üst tarafını toparlamak. Çok da umurumda, gelin toparlayın, ben gidiyorum. Gideceğim kendi şehrimi koruyacağım amına koyayım. Buradan bana şehir de düşmüyor. Şehir verseler neyse diyeceğim. Tyrosh'u kaybettiğim anda bana bir şehir verme ihtimalleri çok çok azalacak artık. Millet 70 kez kaybeder, deli gibi şehir verirler. Bana kimse bir şey vermeyecek. Tyrosh'un bir de garnizon da azalttık ya en son çok fazla para istiyorlar diye.
Yok, ismimiz bile çıkmıyor ki artık. Çıkma ihtimali de çok düşük. Yani sürekli yeni tipler geliyor. Yeni insanlar geliyor. Daenerys kaç yaşındasın? 53 ölmek için hiç fena bir yaş değil Daenerys, biliyor musun ya? Vallahi bak. Artık yavaştan seni bir yolcu etsek mi? Ne güzel olurdu. Biz nereden gidiyoruz lan oraya? Ha, yol. Yol varmış. Umurumda değil, buraları artık başkası takılsın, bana ne? Gidin alın. Ben şuradan bak. Tenden şuraya doğru zaten buraya kadar, hatta buraya kadar artık ben aldım. Buraları da siz halledin. Gideyim gerçek krallıklarla savaşayım. Al işte. Benim Tyrosh'u alıyorlar. Şaka gibi ama bunu yapabiliyorlar. Krallığımız yine haraç ödeyecek. Ödeyelim. Niye ödemiyoruz ya? Çok paramız var. Biraz daha ödeyelim. Bu arada gider köy möy dalarım. Hiç fark etmez. O savaşı başlatırım. Umurumda adamlar şeyi alıp kaleyi alıp sonra savaş yapıyorlar. Bizimki ne yapıyor? Burada duruyor mu? 500 kişiyle falan burada duruyor. 600 kişiyle hatta burada duruyor sadece. Mükemmel. Pentos'a doğru geçelim. O sırada bir de kayıt alayım. Ya çökmeler son zamanlarda çok arttı çünkü. Yüksek ihtimalle oyunun artık bir nevi main hikayesi bittiği için çökme şeyi çok artmaya başladı. Nedenini anlamış değilim hala. Güneş taşının sahibi. Kim? Hep aynı tipler, aynı insanlar. Yeni birisi geliyor. 3 günde tipini eskitiyorlar böyle. O kadar fazla görmeye başlıyoruz ki o adam artık. Asker masker alacak mısınız lan, alın. Lazım olur. Biraz da şuradan alın. Buradan da karşıya geçeceğiz zaten. Ya şaka gibi ya. Vallahi sinirim bozuldu. Hadi gidip şu Pentos'u alalım ve bir şekilde bir şeyler olsun, oyun çökmesin. Hani yine o sağ tarafa geçtiğim anda bir Dothraki ordusuyla karşılaşırsam yine oyun çökerse ne bok yiyeceğim hakkında da hiçbir fikrim yok. Bunların 4 tane mi şehri var? Bunlar farklıydı zaten. Bunların 4 tane şehri var lan galiba harbiden. Bunlar kim? Mopatis kim amına koyayım ya? Pentos'muş. Ha, 4 tane şehirleri var evet. Gerisi kale. 1014 kişi hiç fena değil ama ben yine de çağırayım adam. Zaten 7 güne falan gelecekler. Gelsinler.
Pentos'ta kaç kişi var? Ne kadar iyi koruyorlar? 1800. Ne diyorsun? Ha, milismiş ama çoğu. 500'lerde bir garnizon. Dışarı çıkar mısınız lan? Onu bir merak ettim de dışarı çıkarlar mı diye. <clears throat> Yoksa full milis kesmece burası. Garnizonluk iş bile yok hani 7 gün çünkü. Hem bak bunların artık yemekleri de normal. Ben şeyi merak ediyorum. Eğer ben dalmasam bunlar bir şekilde gidip yukarıdaki insanlara, yukarıdaki şeylere, gece kralından kalanlara dalacaklar mı? Braavos da zaten artık o kadar kaşınmaya başladı ki böyle. Hani yalvarıyorlar artık müsait bir zamanda gel, gel beni kaşı diye. Adamlara 15.000 haraç ödüyoruz. Adamlar yine bize savaş açıyor. Biz ne için ödüyoruz bu şeyi acaba, haracı? Gelin bize savaş açın diye mi? Onu da hala anlamış değilim bu arada. O haraç mantığı, haracın fiyatı veyahut da mantığı kime göre şekilleniyor, neye göre şekilleniyor? Ben sürekli bizim kraliçeyi şey yapıyorum, suçluyorum. Çünkü sürekli o sol tarafta oluyor. O barışalım diyor. Çok fazla oy geliyor ona. Bir onu suçluyorum ben. Onun dışında öyle aklıma başka bir isim gelmiyor suçlayabileceğim. Zaten duvar kırılana kadar o 600 kişi eriyip gidecek. Yaklaşık 2000 kişi olduk biz de. Şunların şehirleri tekte alalım. Barış marış isterlerse de köye dalarız. Bu sefer öyle alırız. Hiç fark etmez artık. Tamam, duvarlar gitti. Bir gün daha bekleyip dalacağız. Zaten bunu normalde de yapıyoruz biz hava ışıklansın diye. Şimdi tek farkımız şey olması. Neydi onun ismi? Yemeğin az olması. Bir tık bekleyelim, girelim. 200 kişi kaldı. Gayet güzel. Burada da full milis keseceğiz. Ona yapacak bir şey yok da. Hadi ateşlisinden yap. 2 tane de. Deli gibi ordu mordu da kuruyoruz da hayırlısı be. Belki ben bu tarafa geçtim diye daha saldırgan oynamaya başlarlar. Belki. O da çok hoş olurdu biliyor musunuz? Ben de isterdim benim içinde bulunduğum krallık daha saldırgan olsun böyle. Daha böyle savaşsınlar en azından hani. Gerçekten isterdim.
Attack!
Bizim devler artık görünüyor bu arada üst aldığımdan beri. Full milis zaten. İçeri girip dümdüz keseceğiz. Yaklaşık 10 dakika falan sürecek burası. Ne kadar iyi olurlarsa olsunlar. Ki içeride bir tane birlik vardı 55 kişilik. Bir onların kraliçenin adamı falan var onlarda. Onlar gözüme değdi. Bak şu. O kadar. Başka kimse de öyle şey yok zaten şu an. Burayı tutacak göt. Direkt artık burası kaybedilmiş bir şehir. 3 tane şehirleri kaldı. İlk şehirleri bitireceğim bu arada. Klasik. Yani benim şehri aslında bunlar almadı bu arada. Benim şehir alanlarla barıştık ama bunlar da bize az çektirmedi. Bunlara da kesin şimdiye kadar 200-300 bin garanti olarak 200-300 bin şey vermişizdir biz. Para ve yedirmişizdir bunlara. Aşırı saçma olsa bile gerçekten yediriyoruz bunlara para. Neylerine güvenip bizden para alabiliyorlar? Kim getiriyor o teklifi, kim yapıyor? Hala hiçbir fikrim yok. Kaçın da o kadar da kaçmayın ama. Biraz biraz kaçın. 5-10 kişi falan kaçsın. 600-700 kişi değil. Çoğunuz ölün gidin burada lütfen. İşimiz gücümüz var. Ne oluyor lan, burası ne? Girmeyin işte öyle yerlere. Sonra bug'a giriyorsunuz. Çıkın dışarıda savaşalım lütfen. Zaten bulacaklar. Zaten buldukları yerde öleceksiniz. Ne gerek var? Niye bu geciktirme aşkı? Şu devlere baksanıza, böyle bir ordunun karşısında bir insanın nasıl bir şansı olabilir? Artı bir de milisin, savaş görmemişler, bir şey yapmamışlar. Bunlar şehrin içinde büyümüş insanlar. Güya şehri tutacaklar götler. Kim kaldı? 35 kişi yukarı çıkmış orada. Burada birileri yok. 72 kişiyi de orada sıkıştırmışız. Gerisi hallolur artık. Bana gerek yok gerisinde. Yaşlı devler iyi öldürüyor yalnız ha. Öne almam iyi oldu baksanıza. 110 kişi öldürmüşler şu ana kadar. 111 oldu. 112. Savaş sonu kaç olacak ona bakacağım ben. Buraya niye kimse çıkmadı? Herkes o tarafa gitti de burada da vardı insan. Ay yanlış tıkladım.
Hani niye buraya tırmanmadınız? Sebebi neydi ki? Evet, bayağı varlar. Tırmanamıyoruz bile zaten. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Hadi bir siktirin gidin. Yanlışlıkla emir şeyi açık kalmıştı da. Şunları şöyle temiz <laughs> onu aşağı attık amına koyayım. Kılıcım mı sığmıyor benim? Evet. Dev geldi. Sesinden tanıdım bak, silahının sesinden. Oğlum şu adama nasıl değmiyor lan? Heh. Oyun bir anda birinci şahıs oldu, gördünüz mü? Pardon. Pardon. Tamam. Oğlum silah manyak bir şey ya. Duvarı bile yıkar bu böyle, biliyor musunuz? 6 tane, 6 tane de abartı oldu da 20-30 tane dev böyle çok rahat bir duvarı yıkar. Orada biri kaldı yüksek ihtimalle. Vallahi bak, şehrin bir ucunda birileri kaldı. Bir uzaklaşın bakayım. Kim kaldı? Nereye sıkıştırdınız yine birini? Üstte mi kalmış? Nereden o? Bir yere sıkışmış da. Buradan da geçilmiyor oraya. Görsem ok atacağım da göremiyorum ki adamı. Şuraya vuruyorlar. Buradan da boyum yetmiyor. O bir yere bayağı sıkışmış. Bunlar da gitmiyor ha bak. Çekilin bakayım bir. Yok. Gözükmüyor. Kılıcı gözüküyor galiba bak. Bunlar herhalde devler vura vura içeri itmişler adam amına koyayım taşın içine. Ama onu da söyleyeyim, hani ilk başta başladığımızda bu kadar bug yoktu. Her geçen gün bug'lar artmaya başladı böyle. Katlanarak artmaya başladı bir de. Artık çok daha sık çökme yaşanıyor. Durumlar çok daha sıkıntılı.
1 milyon oldu bu arada paramız. 165 binde burada para varmış. Mükemmel. Madem 165 bin paranız var, alın. Burayı yalnız başınıza alabilir misiniz? Sanmam. Sadece kılıç reyonum bile benim 165'ten kat be kat fazladır bence. Aynen. Teşekkürler. Kılıç reyonum yalnız ha. Akşam vadiyi kuşatıyorlar bakın. Görüyor musunuz? Hayat böyle bir şey. Neyse. Burası gitti. Şuraya da alacağız. Ya ben aklımdaki planı yapmaya çalıştım. Benim planım boktan insanlar gidip şuralara, şunlar, buraları alıp bu tarafa geçemesinler. Madem kalesi orada kendine 4 tane güzel şehir aldı, gitsin tutsun kardeşim, bana ne? Beni artık alakadar etmez. O artık onun sorunu, onun sorumluluğu, onun tasarımı. Teşekkürler. Umrumda da değil şimdiden sonra. Çok gayet de ciddiyim bu arada, umrum dışı. Gidelim yeni şehirlerimizi alalım. Anca dur lan, ben niye ESC'yi niye bastıysam. Gerçi kaydedecektim değil mi? Kaydedeyim etmediysem. Hatırlamıyorum çünkü de. Her ihtimale bastım. Hani bunlarla artık barış yok. Ben bunları aradan çıkarmaya geldim buraya. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Kaç burada da 400 kişi eriyecek. Mükemmel. 1400 kişi falan, 1500 kişiyle savaşacağız galiba. Dalacaklar bunlar. Dalmadılar lan. Niye dalmadılar lan? Sayı üstünlüğünü de aldılar, yine dalmadılar. Ama gelecekler bence onlar ya. Ben geleceklerine inanıyorum şu an. Ya çünkü ben burayı kuşatırken gelirlerse top garnizon da ona eklenir. Milis de eklense 2000 falan oluyor zaten. Çok rahat alacakları bir savaş oluyor. Gelsinler valla, esir düşüp 1 milyon vermeye hazırım ben. Ama en azından biliriz ki esir düştük. Yapamadık, bir şey beceremedik. Ben orada patır patır şey alırken, şehir alırken bu yavşakların burada gelip böyle 15.000 bizden haraç istemeleri koyuyor bana. Aşırı koyuyor.
Erisin garnizonları ya. Hiç umurum dışı. Gidip Pentos'u kuşatmak daha mantıklı gelmiş onlara. Tamam. Siz Pentos'u alana kadar ben zaten burayı alır oraya geçerim. Hem güzel olur, ordu tazelemiş de oluruz. Bir orduyu da tazeleriz. Yeni yeni insanlar çağırırız. Anlamadım ki krallığın karşı tarafında oluyorum 15 gün. Bu tarafa geçiyorum yine 15 gün. Amına koyayım, nerede takılıyorsun siz lord olarak? İki cephemiz var. İki cephede takılan kimse yok. Bunun birliğinde ne varmış? Piyade çoğunluğu. Güzel. Hadi be, ne bekledik be. Gece gündüz demeyeceğim. Dalacağım bu arada direkt. Şunu kırın. Tamam, dal. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.